Türk Tabipler Birliği Sağlık Bakanlığı'nı hedef tahtasına oturttu, sağlık çalışanlarını eyleme davet etti. Tabipler Birliği'nin skandal açıklamalarına CHP ve HDP'den destek gelirken MHP lideri Devlet Bahçeli açıklamalara sert tepki gösterdi. Tabipler Birliği korona kadar tehlikelidir, derhal kapatılmalıdır dedi.
Türk Tabipler Birliği provokasyonlarına devam ediyor. Tabipler Birliği koronavirüs salgını ile Türkiye'nin amansız mücadelesini görmezden geldi. Yönetemiyorsunuz, ölüyor, tükeniyoruz paylaşımlarıyla Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve ekibine hedef gösterdi. Sağlık çalışanlarını eyleme sürüklemek istedi. Tabipler Birliği'nin skandal açıklamalarına en sert tepki MHP lideri Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli, Tabipler Birliği kapatılsın mesajı verdi. Türk Tabipler Birliği korona kadar tehlikelidir, tehdit saçmaktadır. Üstelik hükümete yönelik yönetemiyorsunuz, ölüyor, tükeniyoruz eylemi haince bir tertiptir. Çağrım şudur. Türk Tabipler Birliği bugünkü hassas dönemde insan ve toplum sağlığı hakkında asılsız şaibe ve şüpheleri körüklemektedir. Bu nedenle sadece adında Türk bulunan Tabipler Birliği derhal ve gecikmeksizin kapatılmalıdır. Yöneticileriyle ilgili adli işlem yapılmalıdır. CHP ve HDP'den Tabipler Birliği'nin eylemine destek geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Covid-19 salgınıyla mücadelenin ön safında yer alıp gece gündüz demeden sevdiklerine hasret kalarak halk sağlığı için çalışan tüm sağlık emekçilerine, onların haklarını her ortamda savunan Türk Tabipleri Birliği'ne şükran borçluyuz. İyi ki varsınız ifadelerini kullandı. HDP ise Türk Tabipler Birliği'nin mücadelesi eşit sağlık hizmeti ve halk sağlığı mücadelesidir. Bu onurlu mücadelenin yanındayız mesajını paylaştı. Sık sık siyasi açıklamalarıyla gündeme gelen Tabipler Birliği daha önce de devleti hedef almış, teröristlere yönelik Afrin Harekatı'na savaş diyerek yine tepki çekmişti.